Selamünaleyküm, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Ee, bugün açılışımı balkonumdan yapıyorum. Sıcak bir hava var. Hemen çıkar çıkmaz zaten terledim. Biraz da rüzgar var ama e, ılık esiyor, güzel esiyor. Tabii çok hareket ettiğiniz zaman da ister istemez bir terleme açısından güneşten değil mi? <laughs> Gölgeye kaçtım biraz. Ee, dediğim gibi ne yapıyorum? Balkonumdan seslendim bugün sizlere. Güzel bir e, hafif esintili, ılık, sıcak arası bir hava var. Güzel. E, sabahtan beri rüzgar olduğu için tedirginim. Kabaklarımın başındayım. Dün kabaklarımı e, ince ince dilimlemiştik biliyorsunuz. Bunları ben e, sofra bezimin üzerine sermiştim. E, akşamdan beri ters düz yapıyorum. Hani aklıma geldikçe, ondan sonra yattıktan sonra tabii şey oldu. Sabah kalktım, hepsi yerinde duruyordu Allah'tan. Ama sabahtan beri bunlar uçuyorlar. E, düşmemeleri için uğraşıyorum. Sofra bezi bir ters dönüyor, bir üstünü kapatıyor ediyor. Neyse, e, şöyle göstereyim. Baya baya bir kurudular. Cips gibi oldular. Şöyle göstereyim ben size. Görüyorsunuzdur umarım. E, uçuşup duruyorlar. Bunları ben bir delikli ilistire alacağım. Yani oturun cips gibi çıt çıt yiyin yani o derece. Bunlar iyice tabii hafif bir yumuşaklıkları var bazılarında. Ee, onları şey yapacağım. Çok yakınlaştık pardon. <laughs> Mesafemizi koruyalım. Ee, ilistire alacağım. Ee, hatta bir posta daha yapayım mı diye düşündüm. Ee, vallahi iyi olur gibi. Ama rüzgar olduğu için de şey e, uçuşabiliyorlar. Tabii ben ters düz ettiğim için iyice kurumaya başlayınca şey oldu. Ee, yapışmıyor artık, hani sabit durmuyorlar. En ufak bir rüzgarda yer değiştiriyorlar. Sofra bezi alıp geliyor. Hatta sofra bezini mandallayabilirim. Bir posta daha yapayım olmazsa ben. Ee, bunları ben bir ilistire alayım. İlistire de zaten delikli olduğu için hava sirkülasyonu olur. Arada ben onu bir pit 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 yaparım. Hani böyle şey yaparım. Alt üst yaparım. Baya baya bir kurudular. Hatta şu küçüklere bakar mısınız? Minnak minnak kaldılar en küçükler. Şu kocaman kocaman olanların boyutları bile bu kadar. Hani düşünsenize iki katıydı. Ee, bu kadara geldi. Dedim ki ben bir ilistir alıp geleyim. Bunları toplayalım birlikte. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Şöyle bir ilistir aldım. Bunların hepsini bunun içine atacağım. Şöyle. Vallahi sevdim ben bu işi. Ya benim niyetim şey, ee, ziyan olmasın. Şimdi her gün her gün kabak yenir mi? Yenmez. Ben yerim açıkçası da. Bizimkiler yemez. Özellikle Ege zaten yemedi. Akşam eve geldiğinde karnım tok anne dedi. Bir iki tane mücver attı ağzına.
Şöyle. Şu ikisini de aldık mı? Dediğim gibi ben bunu arada böyle pıt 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 yaparım. Hatta güneşe koyarım ben bunları. Bayağı bir az kaldı ya. Ne kadar kocaman bir sürü şey. Kocaman kabaktan kalana bakın. İncecik incecik yaptığımız halde. Bir de kalın yapsak demek ki hiç kalmayacakmış. Neyse bunları kuruturuz. Sonra dolabımıza atarız ki bozulmasınlar. Ee, istediğimiz zaman yaparız. Olmazsa öbür kabaklarımı da yapayım mı? Bakayım ya. Durmadım. Kabaklarımı gene yaptım. Ee, bunlar da kurusun. Başka da yapmam zaten. Yeter. Öbür kabaklarımızı zaten değerlendiririz. Maşallah yani. Güzel oldu. Çabuk kuruyor. Bilmiyorum. O pratik kuruduğu için bence ben e, hani böyle oyalanmıyor. Hani böyle sürekli uzun süre oluyor ya. Ondan kaynaklı ben e, yaptım. Vallahi bir günde de güzel e, baya baya bir kurudu. Bunları da yarın toplarım. Hava zaten güzel, sıcak. Esiyor da zaten. Bunları ben arada bir akşama kadar ters düz yaparım. Bayağı güzel olur. Hadi bakalım. Tekrar merhabalar.
Merhabalar. Selamünaleyküm.
Erkenden yemeklerimi halledeyim dedim. Sezgin çıktı geldi. Sezgin bugün izinliydi bu arada, söylemeyi unuttum herhalde ben.
Evet, izinliydim bugün. Niye izinliydim? Diş hastanesine gittim. Dişlerimizi artık yap, yani yaptıralım. Ve o da gene Eylül ayını bulacak.
Acaba dedik de hani, hani bir şey olur mu dedik. Gene de
Eylül'de başlandı çünkü öğrenciler yapacağı için, yani bu staj gören öğrenciler, onlar da Eylül ayında başlayacağı için o yüzden Eylül ayını attılar.
aynen. Hepsinden okulları bittiği için, stajları da bittiği için aynen e, Eylül'e kalmış.
Bakacağız, hakkımız hayırlısı.
Bakalım e, nasıl bir süreç ilerleyecek.
Ya bir hafta on gün sürer.
Hı, başlarlarsa eğer.
Yani tabii başlanırsa.
Öyle olsa gene iyi.
Yani inşallah herhalde Ekim ayına takarız herhalde.
İnşallah. Çok sıkıntılar yaşadı Sezgin bu konuda.
Evet.
Araya pandemi girdi.
Covid oldum, kaza geçirdim. Ondan sonra biliyorsunuz malum deprem oldu.
Aynen.
Yani sonra işte kırıldı.
Yapıldı, kırıldı.
Yani
Yani daha doğrusu doğru doğru hiçbir şey kullanamadan tekrar kırıldı. Kırılınca tekrar başladılar. Bilmem ne oldu, şöyle böyle derken araya e, kendi e, sıkıntıları çıktı. Böyle böyle derken bayağı bir e, dişsiz yaşadı.
takıldım, yaşadım.
Alıştım diyor ama e,
Yani bir müddet alışıyor insan. Yani ilk başlarda zorlanıyorsun, ondan sonra alışıyor. E şimdi de e, taktığım zaman şey yapacak.
tabii tabii illa ki vuracak, rahatsız edecek.
Vuracak veya rahatsız edecek. Ondan sonra tabii bir konuşma değişecek.
Konuşma. <laughs>
E tabii ağzım içinde bir ağız daha olmuş gibi hissi veriyor.
Şu an baya baya bir alıştın sen.
Tabii şimdi önce de mesela İlk takılanlarda mesela onda da yani alıştırıp takınca bir böyle bir
Mide bulantısı oluyordu. Ağzında farklı bir şey olunca ister istemez. Tabii konuşma hani böyle küçük bebekler böyle peltek peltek konuşur ya, o şekilde konuşuyordu. E, karşı taraf konuştuğunu anlamıyor.
şey, dişler çekilince daha kötü oluyor aslında.
Evet, diş çekildikten sonra da e, hiçbir şekilde anlamıyorlardı.
Şimdi de anlamıyorlar bazen. Yani
Şey, ben anlıyorum hani o konuda sıkıntımız yok.
yani ya şimdi
Tabii ister istemez tam bazı harfler çıkmayabiliyor. Hatta bir ara neredeydik, bir yerdeydik. Bayanın bir tanesi Sezgin'i İngilizce konuşuyor zannediyor ve İngilizce cevap vermeye çalışıyor. <laughs> Bir, bir mi iki mi oldu?
bir, bir defa iki defa ne oluyor bilmiyorum, tam hatırlamıyorum.
Bir iki defa böyle bir e, İngilizce konuştuğunu zannedip İngilizce cevap veren olmuş.
Ya bir de ben bazen bilmiyorum böyle hızlı konuşuyorum herhalde.
Ya ister istemez bir de şimdi dişin e, verdiği bazı e, harfleri çıkardığı şeyler var.
Tabii.
Mesela şey harfini sen zorlanıyorsundur.
Ş, S, müdür, müdür.
Ne? Müdü, müdü, R, <laughs> müdü diyor ne? <laughs> R, R, R harfi ben söyleyeyim size.
Yani konuşurken hani tam şey yapamıyorum hani çıkmıyor. Tuhaf oluyor insan mesela da.
Hatta bu arada da ben sizleri çok tebrik ediyorum. Ee, geçen piknik e, olayında tabii genelde hani kolay kolay biz hani e, ne diyeyim size, yemek yerken çekim yapmak istemiyoruz. E, hani bulan var bulamayan var diye. O gün piknikte tabii bir kavun muhabbetimiz vardı. O arada e, bir arkadaşımız e, Asuman Ovalı mıydı?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Yanlış söylemeyeyim. Ya Sema Kırat ya Asuman Ovalı. İkisinden biri olması lazım. Çok eminim bu ikisinden birinde. Dişlerinin olmadan, hani kusura bakmayın Sezgin Bey'in dişleri mi yok? Hani yanlış anlaşılmasın diye söylemiş ama gerçekten hani bir seneye yaklaşacağız neredeyse biz. E, bu yedi sekiz aydır e, dişlerin olmadığını e, o arkadaşımız e, fark edildi.
Daha yeni fark ediliyor.
O da dediğim gibi hani yemek yemediğimiz için. Ama konuşurken bile aslında dişinin olmadığı anlaşılıyor.
Tabii.
Tabii ekranda olduğu için belki anlamamış olabilirsiniz.
Ya bir de bıyıklar da pek belli etmiyor.
Sakal, bıyık, evet. Bir ara hafif bir kısalttıydı Sezgin. O zaman çok fark ediyordu.
Tabii.
Tabii e, sakal şey tıraş olurken kaçırıyor. İster istemez e, biraz kısaltmak zorunda kalmıştı. O arada bayağı bir belliydi. Şimdi de dediğim gibi bıyıklar kapatıyor aslında seni.
Bıyıklar kapatıyor.
Bıyıklar kapatıyor. Bıyıkları kestirmiş olsa bayağı bir bayağı belli olur. Yani dişli insanla dişsiz insan arasında çok fark ediyor.
Tabii. Yani dudaklar önü biraz daha öne çıkıyor.
Aynen. Şimdi sen diş olunca da çok farklı olacak.
Tabii.
Senin şey yüz yapın.
Tabii çok değişecek.
Şuraların falan da olacak ister istemez.
Tabii buralar falan dolacak böyle. Şişecek.
Hadi inşallah.
İnşallah diyelim. Yani.
Ya biz bir hani adımlarımızı atıyoruz ama her seferinde bir aksilik çıkınca hep bir şey oldu ama diş de gerçekten çok önemli bir şey.
Tabii kilo aldım mesela.
Evet.
Aşırı kilo aldım. Şu an doksan altı kilo oldum. Hani e, o da şeyden kaynaklı işte, dişin olmasından kaynaklı. Çünkü öğütme yok, çiğneme yok.
Çiğneme yok ister istemez.
O yüzden.
Mide kendi kendine şey yapmak çalışıyor.
E, inşallah işte e, biraz zayıflarız. Yani o aldığımız kiloları geri veririz inşallah.
Biraz da ekmek yemeyeceğiz.
Zaten yemiyorum fazla. Mesela bak sabah hani yiyorum da hani. Şimdi mesela öğlen yemiyorum. Sabah da var. Yediğim iki dilim ekmek yani. Düşüyorlar.
Ama akşamları ben görüyorum çok yiyorsun.
Bazen akşamları oluyor.
Yemek yapmayacağım bu saatten sonra.
Kaçıyor.
Gerçekten ben yemek yaptım mı Sezgin ya da banmalı ekmek, <laughs> ekmek banmalı yemek yapmayacağım. E, yemek tabii şey olduğu zaman e, hani derler yani ekmeksiz doymayanlardanım. Sezgin o şekilde. Ekmeksiz kesinlikle.
Şöyle kürek gibi kuru fasulye alıp kendine sar.
<laughs> Ekmek yani ya gerçekten hani böyle banmalı bir yemek yapmayacaksınız.
<laughs>
En güzeli ee, işte yemeğimi erken yaptım. Erken yapmamın sebebi de e, bugün akşam tanışmaya gideceğiz. Zaten dün söylemiştim böyle. Ee, valla bir kare bir fotoğraf alabilirsem Gökhan'la Sümeyra'dan e, çekebilirim.
Yani.
Ama tabii görüntü çekemem ister istemez. Çünkü e, tanışma merasimi.
Yani bakalım. Haklarını hayırlısı. Rabbim e, her ikisine de şey versin.
Bir adım attılar, atacaklar.
Çünkü
Yani daha doğrusu tam bir şey yok da.
yani güzel bir iyi, iyi niyet alıp böyle bir adım attılar. Rabbim Alemin sonu tamamını erdirsin inşallah.
Çok cici bici, hanım hanım.
Tabi bir yandan işte Allah Celle Celaluhu farzını bir de Peygamber sünnetini yerine getirecekler yani sonuçta.
Tabii. Evet, bir de bu e, Gökhan'ın şu anda e, iki ayağı bir pabuca sığdı.
Daha sığmadı sığacak.
Sığıca, sığdırmaya çalışıyor Gökhan. <laughs> Hani her şey üst üste geliyor derler ya.
Ya bir yandan işte tabii. Ya vardır bunda da bir hikmet.
İnşallah inşallah üstesinden gelir inşallah. Yani istedikten sonra her şeyin üstesinden gelinir. Ee, iş kurma e, adımlarını atıyorlar. Bir yandan evlilik yolunda adım attılar, atacaklar. Bir yandan da iş kurma şeyindeler. Tam da e, iki ayağı bir pabuca girdi ya da girmek üzere ya da sokmak üzere yani.
Girsin. Girmez, girmez. İki ayak yapınca zor girer. Daha çok şeyler olur.
Ya işte Allah'ın izniyle.
Rabbim güç kuvvet versin. Onlara hayırlı müşteriler nasip etsin.
İnşallah bakalım bir.
Rabbim ağız tadıyla bu işin tamamını erdirmeyi nasip eylesin.
Bu arada Ege uyuyakaldı.
Biz de uyandırmadık onu.
Uyandırmadık. Çocuklar gitmeyecek. Ee, ikinci eğer e, eğer değil artık da bu kesin zaten de e, yüzük takacağımız zaman e, gidecekler.
İkinciye gidecekler.
E, çok da kalabalık olmayalım dedik. <laughs> Zaten on bir kişi falan, kaç kişiyiz?
on bir kişiyiz.
üç, altı, dokuz, on, on bir kişiyiz.
Yok, on iki kişiyiz.
on bir.
on iki.
Altı kişi çocukla şey e, Cemil abigille biz kızlar. Babam Cevriye teyze Gökhan.
E, tamam.
on bir.
Nasıl on bir bize?
dokuz, on, on bir.
Mustafa üç, Cemil altı, biz dokuz, babam Gökhan, Cevriye teyze on iki.
dokuz. Ha on iki yanlış saymışım.
Yani diyeceksin, lisede hangi matematik öğretmeni nasıl sen çarpıp tavuk ezberledin?
Muhasebe bitirdim ben.
Bir de muhasebe bitirdik ha.
Muhasebe benim mesleğim.
İşte böyle muhasebeci.
Maalesef. <laughs> Ya tamam canım, muhasebecinin açığı olmuyor mu? İlla ki oluyor. Karşılıklı kapatılıyor. <laughs> Ya olabiliyor canım, insanlık hali.
Yani işte
İnsan kafa durduğu zaman olabiliyor.
on iki kişiyiz ha.
Tam tam on iki kişiyiz. Çocuklarla birlikte on beş. <laughs>
Ulan çocuklarla beraber on ikiyiz.
Hayır, çocukları sayma.
Tamam, onları çıkar, tamam dokuz kişiyiz.
Çocuklar gelmeyecek bugün. üç, altı, dokuz. Ha, sen öyle mi hesapladın?
Ben çocuklar gideceğimiz zaman hesapladım.
Aa doğru, hep üç, altı diye hesaplıyorum ben de. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam be, sen de.
Allah Allah.
<laughs> dokuz kişiyiz. Yine de şimdi evleri müsait mi değil mi, o kadar şey mi? Çocuklar da şimdi e, sıkılmak da istemiyorlar. Sezgin'in meşhur telefonları.
Evet. Bakalım.
Kim o?
Açtık.
Mesaj bu seferki. Arama değil.
Gökhan ya.
Ne diyor?
İşte çıkış saatini diye söylüyor da.
Kaç gibi diyor?
Sekiz buçukta diyor.
Sekiz buçuk herkes çıkacak.
Ha işte nasıl yapacağız, nerede buluşacağız onu soruyor.
Cemile bizim eve yakın diyor ev diyor. Gökhan konum atmış bu arada. Hani bize yakın diyor.
E bakacağız.
Yani duruma göre bir telefonlaşırız artık. Ee, tekrar görüşeceğiz.
İnşallah. Tekrardan merhabalar.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Ee, geldik eve. İşte tanışmaya gittik. İyi insanlar. Sohbet
Aynen, sohbet, muhabbet. Hani e, ne derler? kırk yıllık tanışıyormuşuz gibi oturduk böyle e, muhabbet ettik.
gayet hoştu işte.
Yani güzel, ılımlı. Ne derler? Hani böyle
Allah sonunu hayırlı eylesin.
amin inşallah.
Yani e, tabii bir kere daha gideceğiz mecbur. İnşallah hayırlısıyla, güzel haberlerle.
Aynen, istemeye gideceğiz. Bu bir tanışmaydı, ön tanışmaydı. Ee, tanıştık bakalım bir. Güzel sohbet, muhabbet oldu. Hani kırk yıllık tanıyormuşuz gibi oldu bir anda değil mi?
Tabii.
Hiç hani böyle bir yabancılık bir şeylik ya bilmiyorum açıkçası.
Aynen aynen.
Biz çekmedik yani.
Yok çekme canım.
Ne o güzeldi.
Şimdi e, babamın da e,
Muhabbetti.
Uzun zamandan beri yani.
Hı.
Erkek dünür <laughs> diyelim. <laughs> Benim babam rahmetli, Mustafa'nın babası öyle. Hani bu şekilde yani.
Aynen.
O da hani bayağı bir şey böyle konuşmak istiyor. Hatta artık bir balığa da babam alıştırırsa onu.
Evet, bir balık muhabbeti oldu.
Abi.
Bayağı bir şey oldu.
Aynen. Bundan sonra hafta sonları babamla ikisi hep balıkta olurlar yani.
Abi çalışıyormuş ama.
Ya hafta sonları izinli ya.
Hı, bilmiyorum.
Ya hafta sonunda çalışacağım.
Orayı anlamadım.
İlla ki çalışıyor çalışıyor. Yani hafta sonları izinli olacak.
Sümeyra'nın kız kardeşi varmış. Bebek bekliyorlarmış bu arada. Ee, birkaç gün sonra da cinsiyeti belli olacakmış. Allah gönüllerine göre versin. Sağlıklı sıhhatlerini almak nasip etsin.
Amin.
Ee, tabii e, oğlan bir şey yapana kadar bir e, ne derler ona?
Heyecanlı.
Köprüden geçmiş.
Aynen.
Ee, Gökhan'ı da bir köprüden geçirmeyi düşünüyorlar. <laughs> Dedim ben yedirmeyiz dedim çocuğumuzu dedim biz. Yani tabii ister istemez yani bu şey yani aynen aynen öyle bir dedim ya, öyle böyle güzel e, güzel bir muhabbet oldu.
İşin esprisindeyiz tabii de.
Şöyleydi böyleydi, ben şunları çektim, şöyle yaptım böyle yaptım falan filan. Hatta ben bir ara dedim ki hani kahve acı şeyli gelir mi ki dedim ben.
O artık bir dahakine gelir o.
Ha, acaba mı dedim, hani olur mu olur dedim neyse.
Yok, bir dahakine gelir o.
Ha, Gökhan da zaten böyle efendi efendi şey oturdu. Bakalım hani biraz da ister istemez şimdi. Kız veriyoruz kolay değil dediler. <laughs>
Yani bakalım işte hakkımızda hayırlısı artık bunu bir.
Ee, bir yani bir tuhaf oldum aslında. Ben hani ben hiç böyle böyle istemeye hiç dahil olmamıştım. İlk defa böyle bir istemeye dahil oldum. Ee, tabii biraz da tabii gururluyuz. Kardeşimiz evlenecek inşallah. Ee, Allah tamamını erdirsin. Muhabbetimiz güzeldi.
Amin. Yani hoş insanlar bakalım hani diyorum ya, dedim yani Allah sonunu hayırlı etse eylesin de.
Amin.
Yani işte bir dakika gittiğimizde inşallah hani hayırlısıyla hayırlı güzel haberlerle inşallah hepsine başlar hani bir adım atarlar yani.
İnşallah.
Akıllarına hayırlısı onların.
İnşallah, inşallah. Bugünümüz ne yaptık? Böyle geçti, gitti. Tanışma merasimimiz oldu.
Hastaneydi, oydu, buydu derken gene bir günü bitirdik.
Çünkü
Ömrümüzden, ömrümüzden bir gün daha gitti.
aynen.
Allah. Bu kadar yeter.
Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, saati de bayağı ettik ister istemez. Oturduk bayağı bir konuş konuş konuş. Tabii herkes işe gidecek. Dedik artık kalkalım.
Aynen.
Müsaade istedik. Biz de şimdi sizden müsaade isteyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.